Bildiğiniz gibi Y G ilk önce Rose'nin solosunun Jennie'nin solosunun ardından geleceğini duyurdu. Ama bu sözünü tutmadı. Birkaç kez Rose'nin solosu ile ilgili sözler verdi ama yine tutmadı. Fanlar da Y G'nin bu umursamazlığına gıcık oluyor. Ama Y G bugün Rose'nin ve Lisa'nın soloları ile ilgili bir açıklama yaptı. Söylediği şeyler şuydu: Rose'nin ve Lisa'nın solosu için çalışmalara başladık. iki bin yirmi birin Ocak ayında ise çekimlere başlayacağız. Yani Rose'nin ve Lisa'nın soloları yakında gelecek. Jisoo'nun solosu ise daha sonra gelecek çünkü o Snowdrop dizisinde başrol ve bu aralar çok yoğun. Fanlar Y G'nin bu açıklamasını gördüklerinde çok sevindiler. Şu an herkes merakla Lisa'nın ve Rose'nin sololarını bekliyor. Umarım Y G yine yalandan söz vermemiştir. Ama bence bu kez gerçekten gelecek. Çünkü hem Y G çalışmalara başladık demiş, hem de Y G yine sözünü tutmazsa bu kez ne kadar büyük bir linç yağmuruna tutulacağını biliyor. Umarım Lisa'nın, Rose'nin ve Jisoo'nun soloları yakın zamanda gelir. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.
All it is to say that is why is it so hard to say? If all it is to say my eyes, it's you that my